Kur'an yüzü hürmetiyle, senin yüce Esma-ı Hüsna'nın hürmetiyle,
Amin.
Amin.
ülkemizi münafıklardan koru Allah'ım.
Amin.
Muhlis insanları Türkiye'mizde daim eyle Allah'ım.
Amin.
Ya Rabbi bizleri yendirme Allah'ım.
Amin.
Sen kadirsin.
Amin.
Sen her şeye kadirsin Allah'ım. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehla.
Amin.
Senin dilediğin kolay olur ya Rabbi.
Amin.
Dilemediğin kolay olmaz Allah'ım.
Amin.
Ya Rabbi kolaylaştır ümmeti Muhammed'e.
Amin.
Bizleri utandırma Allah'ım.
Amin.
Ya Rabbi şahlanan şu Türkiye'mizi durdurma Allah'ım.
Amin.
Bayrağımızı indirtme Allah'ım.
Amin.
Başımızda bulunan imanlı büyüklerimizi hıfz eyle Allah'ım.
Amin.
Hafız isminle koru onlar Allah'ım. Geçmişimize, devletimize, Kur'an'ımıza, meclisimize, seccademize hürmet etmeyen münafıklara fırsat verme Allah'ım.
Amin.
Ya Rabbi vatanımızda barındırdığımız binlerce mülteci kardeşlerimizin dualarını kabul eyle Allah'ım.
Amin.
Ya Rabbi yetimlerin dualarını kabul eyle Allah'ım.
Amin.
O yetimlerin, o mültecilerin hakları için Ya Rabbi yarınki seçimlerimizi hayırla getir Allah'ım.
Amin.
Bütün ümmeti Muhammed'i sevindir Allah'ım.
Amin.
Sen her şeye kadirsin Allah'ım. La ilahe illa ente sübhanek. Ya Rabbi sen teksin, birsin, kadirsin.
Amin.
Senden kapı yok bizim dua edeceğimiz.
Amin.
Senin kapındayız Allah'ım.
Amin.
İn tehlik hadil isabete fen tu'bede fil ardı ba'd.
Amin.
Ya Rabbi şu iman olan insanları da yendirirsen bu memlekette imanı kim yükseltecek, şereflendirecek Allah'ım?
Amin.
Sen her şeye kadirsin.
Amin.
Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.
Amin.